Kanalımdan ve mutfağımdan herkese selamlar. Ben bugün ister kahvaltılarınızda isterse meze olarak tüketebileceğiniz nefis bir muhammara tarifi paylaşıyorum. Bunlar benim yazdan kalan son közlenmiş biberlerim. Közlenmiş biberlerimi ölçüyü tam ölçü verebilmek adına biberlerimi tarttım. 600 gram geldiler arkadaşlar. Hala daha buzları çözülmedi. Ve rondomun içerisine buzlu buzlu alıyorum. Ve şöyle birkaç parçaya da bölüyorum biberlerimi. Şöyle iki tane de iri diş sarımsak kullanıyorum. Onları da rondomun içerisine daha kolay çekilmesi için doğruyorum. 10 tane de ceviz kullandım arkadaşlar. Birkaç parçasını da üzerini süslemek için ayırdım. 1 su bardağı galeta unu ilave ediyorum. 1 çay bardağından biraz eksik sıvı yağ ilave ediyorum. 4 yemek kaşığı nar ekşisi. Nar ekşimi de ilave ettim. 1 tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. 2 yemek kaşığı biber salçası ilave ediyorum. Şimdi de rondodan geçiriyorum. Biberimi rondodan geçirdikten sonra ben içerisine 1 çay kaşığı da pul biber ilave ettim. İlk başta da ilave edebilirdim. O sırada aklıma gelmedi. Biber salçam tatlıydı çünkü. Biraz acılık yakışıyor. Şimdi servis aşamasına geçiyorum. Muhammaramı servis tabağıma aldım ve şöyle kaşığımla şekil veriyorum. Ve üzerine zeytinyağı gezdiriyorum. Son olarak da ceviz ve maydanoz yaprağıyla süslüyorum. Ben muhammarayı bolca yaptım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ve geri kalan kısmını da kavanozuma doldurdum. Sonra tüketmek üzere buzdolabıma kaldırıyorum. Bir tarifimin daha sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkürler.